Merhaba ezikler. Okul kraliçesini özlediniz mi? Ne? Cidden mi? Üzgünüm Jess ama görünüşe göre okulda yeni bir kraliçe var. Şimdi herkes Wednesday gibi görünmek istiyor ve olmak istiyor. Şu hareketlere bak. Hey! Nereye gittiğine dikkat et. Bu okulda neler oluyor ya? Neden herkes siyah giyinmiş? Herkes bu sezon pembenin en şık renk olduğunu bilmiyor mu? Ne? Bana mı gülüyorlar onlar? Yeter. Ay, özür dilerim. Sen sen misin? Sen de mi artık Wednesday hayranı mısın? Tamam. Bu sabrımı taşıran son damlaydı. Wednesday öyle mi? Bakalım okulun en popüler kızı olduğumda nasıl dans edeceksiniz? Görüşürüz kızlar. Pekala, sakin ol Jess. Nereye? Ah, harika. Üzgünüm tek boynuzlu at ama şimdi bu duvar Wednesday'e ait. İşte böyle. Aa, keşke onun gibi saçlarım olsaydı. Hmm, bir fikrim var. Hmm, nereden başlayalım? Saçlarım var. Her şey için var onlar için ama bunların hiçbiri gereken değil. Bu da değil, bu da değil. Bunlar da değil. Aa, tabii ki buldum. Sen bir dahisin resmen. Pekala deneyelim bakalım. Evet, işe yarıyor. Bu maskara ile saçlarımı siyaha boyayabilirim. Vay canına, tabii ki terlemem gerekecek ama popülerlik için her şeyi yaparım. Hey, bu ne böyle? Hayır, saçım. Olamaz. Vay be, Jess başardın. Ne kadar güzel. Siyahla pembe ne kadar güzel olmuş. Ee, bence bu yöntemin küçük bir eksisi var. Saçınla birlikte yüzün de boyanmış. Görünüşe göre Jess'in başka bir dahice fikri var. Bu sefer ne var acaba? Umarım bu sefer her şey yolunda gidecek. Saç boyasını alıyoruz ve tüm renkleri kullanıyoruz. Hepsini iyice karıştırmam gerekiyor. İşte bu mükemmel siyah saç boyası hazır. Şu renge bakın. Wednesday bile böyle bir rengi kıskanacak. Eh, boya kuruyana kadar bekleyelim. Hmm, ne yapsam acaba? Benim saçlarım çok güzel. Ay çok tatlı, çok lezzetli. Tamam, önce böyle sağa sola, tamamdır. Evet, Yuhuu! Ay, zaman neden bu kadar yavaş geçiyor? Beş dakika. Ah ne? Boya sonunda kurumuş mu? Sonunda. Peki bakalım. Evet. Tam olarak ihtiyacım olan şey böyle şık saçlar. Sadece okuldaki en popüler kız da olabilir. Peki, saçlar hazır. Sırada ne var? Evet, doğru. Makyaj. Şimdi deneyeceğiz. Unutmayın kızlar. Başlamak için birkaç makyaj pamuğu ve bir miktarda misel su. Tamam, birkaç tane alıyoruz ve bir sürü misel su. Ya ne zaman bitecek? Aa, bir fikrim var. Jess, ne yapmayı planlıyorsun? Oh hayır, olamaz. Bu güvenli değil ve muhtemelen çok acı verici. Ama Jess'in dediği gibi güzellik ve popülerlik uğruna neler neler yapılmaz. Hı, sihirli maskesini çıkarıyor. Vay be, bu gerçekten çok korkunç. Aman tanrım, bu gerçekten çok korkunç. Tamamdır, şimdi bunu uyguluyoruz. Hayır, bu kapatıcı bana uymadı. Ama ne yapacağımı biliyorum. İşte böyle. Ay, çok iyi oldu. Merhaba torunum. Saçını yeniledin mi? Sana yakışıyor. Sanırım büyük annenden biraz un almanın bir sakıncası olmaz. Evet, tam olarak ihtiyacım olan şey. Her ihtimale karşı her şeyi alacağım. Aa! Sanırım Jess'in ciddi sorunları var. Bu un yığını şimdi masanın üzerine düşecek ve büyük anneni lekeleyecek. Jess, acele et, bir şeyler yap. Hayır. B- büyük anne, iyi misin? <laughs> Uzun zamandır böyle bir kar görmemiştim. Özellikle de bizim şehrimizde. Aa, unu alacağım. Teşekkürler. Vay be Jess, artık Wednesday'e çok benziyorsun. Ama hala bir şey eksik. Evet, kesinlikle kıyafetlerini yenilemek gerekecek ve görünüşe göre hepsini. Bu tişörtle başlayalım. Basit bir siyah işaretleyiciye ihtiyacım olacak. Pekala, hadi bakalım, çizmeye başlıyoruz. Bu yeterli olmalı. Ah vay be, kafamda bu çok daha kolay görünüyordu. Ve daha hızlı. Harika, keçeli kalem de bitti. Hmm, bu da ne böyle? Bu şeyin evimde ne işi var? Hmm, bana öyle geldi yoksa bana göz mü kırptı?
Saçma sapan bir şeyler. Tamam pekala, burada ne var? Vay canına, eski bir sihir tarifi mi? Tam ihtiyacım olan şey sihir zamanı. Vay be Jess, sen gerçekten bir cadı mısın? Ben her zaman şaka yaptığını düşünüyordum. Tamam, şimdi neler yapabileceğine bakalım. Vay canına, bu şeyden ne kadar havalı bir kazak çıkabilir. Evet, böyle bir kıyafetlere Wednesday bile kıskanır. Aa, umarım hiçbir şey karıştırmıyorum. Önce bu. Şimdi şu. Orada bir şey var. Ve <laughs> tabii ki önemli bileşimimiz. Harika. Şimdi bir şeyler olacağını hissediyorum. İşte bu. Oh, her şeyi dökeceğim. Ve neredeyse sıçanı unutuyordum. Ay. Ah, sihir. Ah. Ay, iyiyim arkadaşlar. Endişelenmeyin. Tamam, şimdi göreceğiz. Vay be, işe yaradı. Tamam, her şeyi yerine salın. Bana bakın. Şimdi Jess'e yeterince şık olmadığını söylemeye kim cüret eder? Eh, başka bir şey daha var. Neredeyse unutuyordum. İşte böyle gülümsemiyoruz. İşe yaradı. Harika. Aa, ops, evet, biraz müzimden çıktım. Bazen oluyor böyle. Jess, eğer gerçek bir Wednesday olmak istiyorsan sadece dışarıdan değişmek zorunda kalmayacaksın. Kahramanımız ciddi sınavlar bekliyor. Ah, bu Lego parçaları, onlara basmak çok acı verici. Zavallı Jess. Ancak bu tür sınavlar gülme arzusunu hızlıca ortadan kaldıracaklar. Vay canına, aferin Jess. Daha doğrusu aferin değil, bu hoş değildi. Evet, pekala. Of, tamam, gülmemeliyim. Tüy, hayır. Aa, olamaz. Kendini gıdıklamayla mı sınıyor? Ya bunu kim böyle yapabilir ki? Aa, hayır, toparlamam gerekiyor. Sakinim, sakinim. Komik değil, eğlenceli falan değil. Aa, merhaba dostum. Biraz yürüyüşe çıkman gerekiyor. Sen hiç de korkunç değilsin ve senden korkmuyorum. İşte böyle. İşte seni tutuyorum. Haklısın Wednesday. Daha fazla yapmalıyım. Aman tanrım. Ha, hiç korkmuyorum.
Vay canına. Jess çok değişti. Ve böyle somurtkan ve ciddi bir kızın somurtkan ve ciddi bir evcil hayvana ihtiyacı var. Evet, tüm bu sevimli köpekler ve kediler ona hiç uymuyor. Yeni bir şeyler bulmamız gerekiyor. Hayır. Hayır. Hiç de gereken değil. Hayır. Hmm, ama bu ilginç. Aa, bakalım ne kadar şık bir kutu. Eh, merhaba dostum. Sanırım ortak bir dil bulacağız. Ortak dil mi? Bu bir el. O konuşmuyor bile. Evet, bu korkunç bir şey. Tam olarak bizim yani Jess'imiz için. Orada saklanabileceğini düşünme bile. Hey, çık oradan. Hadi ama. Hmm, sanırım bir fikrim var. Vay canına. Görünüşe göre Jess'in yeni evcil hayvanının bir arkadaşı varmış. Ama içinden bir ses bunun Jess'in kurnaz planı olduğunu söylüyor. Evet, aynen öyle. Vay canına, Jess yeni arkadaşı için bir yer ayarladı. Fena değil. Pekala çocuklar, korkun ve yeni kraliçenizi tanışın. Vay be, Jess artık Wednesday'e benziyor. Hatta Wednesday'den bile daha fazla. Eski çekici Jess'ten bir iz bile kalmadı. E, hadi okulu fethetmeye. Şimdi Jess'e gülenler ona hayranlar. Evet, tam gereken şaka. Harika iş çıkardı ama Jess bunda kesinlikle durmayacak. Ha, böcek mi? Aa, örümcek. Ama bu nereye gidiyor? Ne, boya mı? Çok iyi. İşte kurban da burada. Dikkat et. Aa, tam isabet. Ama en güzel şaka henüz gelmedi. Sanırım Sam sürprizimi sevecek. Evet, kesinlikle hoşuna gidecek. Ve işte Sam geliyor. Bakalım bu sürprize kesinlikle çok mutlu oldu. Evet. Baksanıza, çok eğleniyor. Jess'e gülmemeliydin dostum. Görünüşe göre artık Jess'in okulun gerçek kraliçesi olduğundan kimsenin şüphesi kalmadı. Videoyu sevdin mi? Arkadaşlarınla paylaş, beğenmek tuşuna bas ve yorum bırak. Güle güle. Görüşürüz.